Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Yani video değil de ben hep video sonlarında bir şey demeyi unutuyorum. Yani şu ana kadar hiçbir görüntülenme yok videolarımda ve sadece 4 görüntülenme var. Onu da tabii ben birkaç kez izleyince oldu. Bir de babam annem izletince. Sadece ben babama, yani babam abone oldu sadece ama. Yani bir de sadece ben yorum attım. Yani lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bunları yani beğenmezseniz bile beğenmeyin ama yeter ki abone olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.